Arkadaşlar sizinle beraber tavuk bonfile yaptım fırında. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Harika bir iftar yemeği. Evinizde her zaman istediğiniz zamanda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber tavuk bonfile büftek yaptım. Çok güzel oldu bakın, patatesli. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber tavuk bonfile yapacağım. Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Önce tavuklarımı arkadaşlar açtım. Şöyle hafif gelen suyu da yıkadım, güzel gelen dağıtmadan süzgece koydum. Bu şekilde bonfilelerimi açıyorsunuz. Tavuk bonfilelerimi arkadaşlar. Akşam iftar yemeği için malzemelerine koyacağım. iki saat bekleteceğim sosun içinde arkadaşlar. Önce soslayın. Sonra biraz yesin şeyini, terbiyesini. Bakın arkadaşlar, tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koyun arkadaşlar. Yağ gezdiriyorum. Bu şekilde karıştırın, bekletin. Ben karabiber ekliyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi karabiberini de koydum. Pul biberini koyuyorum. Siz pul biberini fazla da koyabilirsiniz, azaltabilirsiniz de. Evet arkadaşlar, baharatını azaltıp çoğaltabilirsiniz. O kendi arzunuza göre. Kekik koyuyorum arkadaşlar. Tavuğun olmazsa olmazı. Kekik çok güzel yakışıyor tavuğa. Ayrı bir hava veriyor. Kekik, pul biber ekliyorum. Karabiber ekledim. Toz kırmızı biber ekliyorum. Kimyon ekleyeceğim. Ben de kimyon koydum. Hepsini koymuyorum. Çay kaşığı kadar. Evet arkadaşlar, tek bir diş sarımsak rendeliyorum içine. Bu şekilde terbiyesini iyice karıştırın arkadaşlar. iki saat bekletin dolapta. İftara yakın yahut da yemeğinize yakın tepsiye yağlı kağıt serin. Ondan sonra şey yapın arkadaşlar, fırına atın. Bir diş de sarımsak koydum. Sarımsak istemeyen koymayabilir. Kendi arzunuza göre seviyorsanız koyun, sevmiyorsanız koymayın arkadaşlar. Ben size sadece bu şekilde gösteriyorum. Evet arkadaşlar, tavuk bonfilelerimiz soslandı. iki saat bunu streç çekip dolaba atabilirsiniz. Kapak, kapaklı bir şey de koyup kapağını da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben streç çekeceğim. Streçleyip dolabınıza koyun arkadaşlar. Sarımsak kokusu dolaba sinişmesin.
Ekliyorum. Yıkadım güzel gelen. Çocuklar istiyorsanız ister koymayabilirsiniz. Kekik koyuyorum arkadaşlar. Bir çorba kaşığı kadar kekik koydum. Pul biber koyuyorum. Yağ koyuyorum arkadaşlar sadece. Bakın kızartacağım tavuğun yanına koyup. Bunu da bu şekilde karıştıran. Bu şekilde karıştırdım arkadaşlar. üç malzeme koydum sadece. Tuz, kekik, pul biber. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar bu, bu tarafına patatesimi koyuyorum. Bir tarafına da tavuklarımı koyuyorum arkadaşlar. İsteyen patatesi koysun, isteyen koymasın. Siz kendiniz nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapacağım. Patateslerimi de böyle koydum yanına. Kekikle gelen çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu, bu şekilde fırına atacağım. Arkadaşlar bakın tavuk bonfilemi bu şekilde yaptım. Fırına atacağım arkadaşlar. iki yüz derecede patatesini yanına koydum. Tavukları da böyle bu tarafına koydum. İkisi çok güzel birbirine uyum sağlayan bir yemek arkadaşlar. Siz de bonfilenizi, büfteğinizi bu şekilde patatesle kekikleyip bu şekilde fırınınıza atabilirsiniz. Lezzetli bir yemek yemek istiyorsanız bu şekilde siz de yapabilirsiniz arkadaşlar fırında. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şekilde yaptım tavuğumu. Bonfile, büftek ne derseniz soslayın arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Siz de evinizde iftar için bu şekilde yapabilirsiniz. Normalde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazen heyecanlanıyorum. Videolarımda kusura bakmayın. Bu şekilde arkadaşlar.
Evinize gelen misafirlerin. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber tavuk bonfile yaptım. Büftek de diyebilirsiniz. Bu şekilde çok güzel oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Üzerindekiler kekik arkadaşlar. O yüzden çok güzel kızardı. Nar gibi. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber tavuk bonfile yaptım. Büftek de diyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.